Yıl iki bin bir. Türkiye çok kötü bir dönem geçiriyordu. Birilerinin bizi bu durumdan kurtarması gerekiyordu. Ve aradığımız o adam çıka geldi birden. Son umut ışığımızdı. Evet o, büyük usta. Yarınlara ümitle bakabilmemizi sağladı ve Atatürk'ün bile yapamadığı şeyleri yaptı ülkemizde. Oturduğumuz, yürüdüğümüz ve zamanında yüz binlerce can verilerek alınan topraklarımızı sattı. Tersanelerimiz elden gitti. Fabrikalarımız, çiftçilerimiz yok oldu. Bizleri ikiye, üçe, dörde bölüp paramparça etti büyük usta. Fakirleri açlıkla korkuttu. Dini çok iyi kullandı. Bizim güvenliğimizden sorumlu olan polislerden kaçmak için tanımadığımız insanların evine kaçıp sığındık sayende. Büyüksün usta. Ülkeyi demir ağlarla ördün. Gözlerimize inanamadık. Kim başarabilmiş ki bunu? Fakat sorun şuydu ki o bahsedilen demir ağ metro değildi. Sen onu karıştırdın usta. Ve o demir ağlarla örülü kalkanı alıp yerlere döşedin. Bizim insanımız da ben icraata bakarım, yiyor ama yapıyor be abi deyip durdu. Senin alın terinle kazandığın o paranın vergisiyle büyük usta ve yanındakiler dünyalığını yaptı. Sen ise onların cebini doldururken ay sonu faturalarını düşünüp durdun hep. Berkin bugün hayata yenildi. Daha hayatı tanıyamadan. Ardından birileri yüzsüz ve pişkince başsağlığı dilerken birileri de su testisi su yolunda kırılır dedi. Berkin'in annesine söylediği son söz şuydu. Sen gazdan kaçamazsın. Ben hızlı koşarım anne. Ekmeği ben alırım oldu. Siz ise su testisinden bahsettiniz. Ama şunu unutmayın. Evladını kaybeden bir ananın duasından korkun. Yediğinde içtiğinde cebine koyduklarında gözümüz yok usta. Bu ülkede hep birileri bir şeyleri yedi ve biz bunu hazmettik. Ama unutmadık. Fakat biz bu toprakları korumak için düşmanlarla savaş verdik hep. Müslümanlarla değil. Sayende birbirimizle bu ülke için savaşır olduk usta. Ülkemizi güzelleştirdin, eyvallah. Ulaşımı daha kolay yaptın, ona da eyvallah. Fakat her gün dört binden fazla yeni aracı trafiğe soktun. Daha çok araba trafiğe çıksın diye milyonlarca ağacı talan edip yollar yaptın. Ve biz nefes alamaz olduk. Yollar yapman demek daha fazla potansiyele sebep oldu. Alışveriş merkezleri, küçük esnaflar öldü. O kadar çok bina yaptırdın ki çıkan inşaat molozlarını dökecek yer kalmayınca denizlere saldırdın. Dökme adalar yapıp Photoshop gibi doldurdun oraları da. Yenilenmesi en zor olan deniz ekosistemini de mahvettin. Şimdi otuz Mart'a sayılı günler kaldı. Biliyoruz ki senin kendi planların için başta kalman gerekiyor. Ve bunu başarabilmen için her yolu deneyeceksin. Yine bizim paralarımızla çıkarın için herkese para yedirecek ve yiyeceksin. Ama şunu asla unutmayasın büyük usta. Senden büyük analar var ve artık bu ülkede hiçbir şey eski düzende olmayacak. Üzerinde çok ah var ve dünyaları alsam bunların bedelini ödeyemeyeceksin. Halk artık ayakta. Halk artık boyun eğmiyor ve korkmuyor. İstersen bin tane korumayla gez ama seni bu nefretlerden koruyacak hiçbir şeyin kalmadı. Paraları çalarken bile Allah'ın izniyle dediniz. Bunları size öğretecek değiliz ve her zamanki gibi siz de bizden öğrenecek değilsiniz. Ama şunu söylemeliyiz ki bu halkın sizden öğrendiği çok şey var. Teşekkürler. Büyüksün usta.